KASAD Başkanı Alican Duran bizlerle. Alican Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Aslında sektör olarak böyle bir gurur tablosu desek nette ihracatçı olan nadir sektörlerden birisiniz. Ama dili geçmiş zamanla konuşacağım. Çünkü 2024 ihracatçıların maalesef çok muzdarip olduğu, çok zorlandığı bir yıldı. Bir geçen seneyi bize özetler misiniz? KASAD olarak nasıl tamamladınız?
Yani dediğiniz çok doğru. Tüm sektörler açısından bu düşük kur politikamız sayesinde tabii çok zor zaman geçiriyoruz. Ama buna rağmen karton ambalaj üzerine koyabilen çok nadir sektörlerden biri oldu. Geçen sene baktığımızda neredeyse bir %5-6 gibi bir artış var tonajda. Tabii bunu mutlaka yani karlılık konusu da aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü bu daha çok aslında rekabetçi ürünlere girip sadece tonajla arayı kapatmaya çalışıyoruz. Ama en azından bu bile sevindirici. Yani birçok sektör tonaj kaybederken biz tonaj olarak en azından kazanmayı başardık.